İstersen burada kalabilirsin.
Unutmak ne zor bir kelime.
Yani
Hele bir de sevdanın yükü üzerindeyse umutlanamazsın ya da
yine bu kanepede yatabilirsin.
Yok, ben gideyim.
unutturamazsın. Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine.
Sen yalnız kal.
Umutlanamazsın ya da unutturamazsın.
Belki dalıp gidersin.
Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine.
Yeni bir şiir yazarsın.
Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz. Seven kalbi istesen de susturamazsın. Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz. Seven kalbi istesen de susturamazsın.
Gözümü kapattığım zaman hep hatırlayacağım, hiç unutmayacağım bir şey olsun.
Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz.